Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. M M U'nun ilk prototipi TUSAŞ tesislerinde yirmi bir Kasım iki bin yirmi ikide düzenlenen törenle son montaj hattına girdi. İlk üç prototip için altı adet F yüz on G E yüz yirmi dokuz motoru teslim edilen M M U'nun iki bin yirmi üçte hangardan çıkış yapması planlanıyor. M M U'nun ilk parça üretimi Kasım iki bin yirmi birde tamamlanmıştı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Temmuz iki bin yirmi ikide katıldığı A Haber yayınında M M U'nun motoru için teklife çağrı dosyasının yayımlandığını aktarmıştı. M M U'nun motoru için teklife çağrı dosyası yayımladık. Buna cevap bekliyoruz. T R Motor ve T E I tekliflerini verdi. T A E C bugün yarın verecek. Bu teklifleri inceledikten sonra masaya oturup yol haritası çıkaracağız. İşbirliği içinde yapılan motorlara sıcak bakıyoruz. Umarız gerçekleşir. Kendi kabiliyetlerimizi de oluşturmaya çalışıyoruz. Teknofest kapsamında Tuz Gölü, Aksaray'da yapılan roket yarışmasına katılan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, C N N Türk'e yaptığı açıklamalarda milli muharip uçaktan önce bazı sistemlerin devreye gireceğini ve önemli bir güç çarpanı oluşturacaklarını belirtmişti. M M U kapsamında İngiltere'nin işbirliğinin mühendislik ile sınırlı kalacağını belirten Demir, M M U'da İngiltere ile işbirliği çok cüzi bir mühendislik desteği içeriyordu. Destek süreci bir aşamada bitecek. İlerisi için nasıl bir çerçeve oluşturulur konuşulması gerekiyor. Sonrası istediğimiz gibi olursa süreç devam eder. Muhtaç değiliz. Olmasa da olur. Olsa belirli iyi niyet çerçevesinde olursa iyi olur. İfadelerini kullanmıştı.